Ahlaki gelişim olmadan tekniğin kazanımları kötü amaçlar için kullanılır ve insanlığın durumu eskisinden daha kötüye gider. Sanayi devriminin temel kazanımları demir ve çelik, iç patlamalı motor ve uçak olmasaydı 20. yüzyılın bütünsel savaşları da mümkün olmazdı. Ve Hiroşima'dan sonra insanlık bütün teknik kazanımlarının en korkuncu olan atom bombasının gölgesinde yaşıyor. Modern bilimin olanaklı kıldığı inanılmaz ekonomik büyümenin de karanlık yanları var. Bu büyüme gezegenin birçok bölgesinde çevre tahribatına yol açtı ve dünya çapında bir ekonomik felaketi mümkün hale getirdi. Modern enformasyon teknolojisinin dünya çapında kullanıma sunulması ve haberlerin zaman yitirmeden iletilebilme olanağı, demokratik ideallerin yaygınlaşmasını kolaylaştırdığı söyleniyor. Örneğin Amerikan CNN televizyonunun 1989'da Tiananmen Meydanı'nın işgal edilmesini ya da daha sonra Doğu Avrupa'daki devrimci hareketleri dünyaya aktarmış ulaştırılıyor. Ne var ki iletişim teknolojisi değer bakımından yansız. İran'daki devrim öncesi 1978'de Ayetullah Hümeyni'nin gerici fikirleri ülke içinde kasetli teypler aracılığıyla yayılıyordu.